Salı, sabah dokuz elli altı. Kulurlar ve sonra ben. Kurşunu kafaya yerler. Yaptıkları budur, tamam mı? Onları vururlar değil mi? Şaka yapıyorsun. Hayır, sonra...
Parçası mı?
Kesinlikle aynı anlaşma. Banner içindi.
Ah, onu unutabilirsiniz. Belgeyi okumuyor bile.
Nedenmiş o?
Ee, küçük adam kazayla kendini...
Yukarı gidiyoruz. Bu tarafa.
Kan şıklık ve rahatlık. Amerika'nın bir numaralı telefonu Motorola şimdi Türkiye'de.
Bu kesimdeki insanlara göre Pardır.
Evet. Hala ilginizi çekiyorsa söyledikleri doğru. Houston hakkında söyleyecek bir şey yok. Evet.
Son telefonunda... Hayır. Onun için üzülme. İyice yaklaşıyorum. Evet.
İstiyorum çünkü olduğunuzdan daha fazla yaklaşmanızı istemiyorum.
Stevie buraya gel. Melanie, ben John Parder. F B
Her an sizinle. Amerika'nın bir numaralı telefonu Motorola sinemasını sizlere Parliament Sinema Kulübü sundu.